Gün boyu ferah ve güzel kokmak sadece estetik bir tercih değil, kişinin kendine ve çevresine gösterdiği saygının da bir göstergesidir. Ne var ki bu konuda çoğu zaman yalnızca parfüme güvenilir, oysa kalıcı tazelik çok daha derin bir özen gerektirir. Vücudun farklı bölgelerinde biriken bakteriler, yanlış kıyafet seçimi, ihmal edilen cilt bakımı ve gözden kaçan detaylar kötü kokuların başlıca nedenidir. Hijyenin asıl sırrı ise bu görünmeyen ama etkili noktaları fark edip onlara düzenli şekilde özen göstermekte yatar. İşte kimsenin size söylemediği ama farkı gerçekten yaratan 12 hijyen ipucu. 1. Duş sonrasında vücudu tamamen kurulayın. Duştan sonra vücudu tamamen kurulamak, basit gibi görünse de hijyen açısından son derece kritik bir adımdır. Cilt yüzeyinde kalan su, özellikle sıcak ve nemli ortamlarda bakterilerin çoğalması için uygun bir zemin oluşturur. Nemli kalan bölgelerde ter, sabun kalıntısı ve ölü deri hücreleriyle birleşen su zamanla kötü kokuya ve cilt tahrişlerine neden olabilir. Bu durum yalnızca rahatsız edici kokularla sınırlı kalmaz. Mantar enfeksiyonları gibi ciddi cilt problemlerine de zemin hazırlar. Vücudun belirli bölgeleri özellikle kurulma sırasında daha fazla dikkat ister. Koltuk altı, kasık bölgesi, ayak parmak araları ve göğüs altı gibi katlanmış ya da kapalı kalan alanlar nemin en uzun süre kaldığı bölgelerdir. Bu bölgeler yeterince kurulanmadığında bakteri ve mantar oluşumu çok daha hızlı gerçekleşir. Özellikle yaz aylarında ya da terlemeye meyilli kişilerde bu bölgelerde oluşan nem kısa sürede rahatsız edici bir kokuya dönüşebilir. Kurulama işlemi yalnızca havluyla hafifçe silinmekten ibaret olmamalıdır. Pamuklu ve temiz bir havlu ile vücudu ovalamadan, bastırarak kurutmak en doğru yöntemdir. Eğer aceleyle ya da yüzeysel kurulanılırsa su damlacıkları deri kıvrımlarında kalmaya devam eder. Ayrıca her duş sonrası farklı bir havlu kullanmak ve bu havluları sık sık yıkamak kurulama kadar önemli bir hijyen kuralıdır. Islak kalan havlular da bakteri üretimi açısından risklidir. Son olarak doğru kurulama cildin doğal dengesini korumaya da yardımcı olur. Nemli kalan cilt hem tahrişe açık hale gelir hem de parfüm, losyon gibi ürünlerin etkisini azaltır. Oysa iyi kurulanmış bir cilde uygulanan bakım ürünleri daha iyi emilir ve etkileri uzun süre kalıcı olur. Bu sayede hem cilt sağlığı korunur hem de gün boyu ferah ve temiz bir his devam eder. Kısacası duş sonrası kurulanmak sadece bir alışkanlık değil, güzel kokmanın ve sağlıklı bir cilde sahip olmanın temel adımlarından biridir. Bu arada videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız beni en etkili şekilde desteklemiş olursunuz.
2. Kol altınızı tıraşlı ya da kısaltılmış tutun. Kol altı bölgesi vücudun en çok terleyen ve kapalı kalan alanlarından biridir. Bu bölgedeki kıllar yalnızca teri değil, aynı zamanda bakterileri de tutma eğilimindedir. Terin kendisi aslında kokusuzdur. Kötü koku bu terin cilt yüzeyindeki bakterilerle etkileşime girmesi sonucu oluşur. Eğer kol altı kıllıysa bu bakteriler için ideal bir yaşam alanı sunulmuş olur. Kıllar teri hapseder ve bakterilerin burada daha uzun süre yaşamasına olanak tanır. Bu nedenle kol altı kıllarını tıraş etmek ya da en azından kısaltmak kötü kokunun önlenmesinde son derece etkili bir yöntemdir. Tıraşlı ya da tüyleri azaltılmış bir kol altı hem temizlenmesi hem de dezenfekte edilmesi daha kolay bir yüzey sunar. Duş esnasında sabunun cilde doğrudan temas etmesi sağlanır ve bu da temizlik kalitesini artırır. Üstelik kılsız bir yüzey, deodorant ve antiperspirantların da ciltte daha iyi etkileşime geçmesini sağlar. Böylece ürünlerin etkinliği artar. Ancak tıraş sonrası dikkat edilmesi gereken bazı noktalar vardır. Özellikle hassas cilde sahip kişilerde tahriş riski oluşabilir. Bu yüzden keskin olmayan, hijyenik bir tıraş bıçağı kullanılmalı ve sonrasında kol altına yatıştırıcı, alkol içermeyen bir losyon ya da doğal yağ sürülmelidir. Ayrıca kol altı tıraşı sadece estetik değil, fonksiyonel bir hijyen uygulamasıdır. Temizlik rutininin bir parçası olarak düzenli yapılması gerekir. Sonuç olarak kol altındaki kılları kısaltmak ya da almak sadece kötü kokunun önüne geçmekle kalmaz. Aynı zamanda cilt sağlığı açısından da birçok fayda sağlar. Daha az bakteri birikimi, daha etkili ürün kullanımı ve daha temiz bir his gün boyu sizinle olur. Bu küçük ama etkili adım özellikle yaz aylarında ya da yoğun fiziksel aktivite sırasında fark edilir bir fark yaratır. Kısacası kol altı temizliği yalnızca görsel değil, aynı zamanda kokusal hijyenin de temelidir. 3. Doğal antibakteriyel sabunlar kullanın. Cilt temizliğinde kullanılan ürünlerin içeriği hijyenin kalitesini doğrudan etkiler. Pek çok kişi sıradan sabunlarla temizlenmenin yeterli olduğunu düşünse de bu ürünlerin çoğu hem cildi kurutur hem de bakterileri tam anlamıyla yok etmez. İşte bu noktada doğal antibakteriyel sabunlar devreye girer. Bu sabunlar kimyasal katkı maddeleri içermeden mikroplarla savaşır ve cilt bariyerine zarar vermeden derinlemesine temizlik sağlar. Özellikle lavanta, çay ağacı yağı, nane ve kekik gibi doğal bileşenler güçlü antibakteriyel özellikleriyle öne çıkar. Günlük kullanımda bu sabunları tercih etmek hem kötü koku oluşumunu engeller hem de ciltteki bakteri dengesini korur. Kimyasal içeren sabunlar cilt yüzeyindeki koruyucu yağ tabakasını alarak cildi savunmasız bırakabilirken doğal sabunlar bu dengeyi bozmadan temizlik sunar.
Özellikle kol altı, ayaklar ve kasık gibi bakterinin kolayca çoğalabildiği bölgelerde bu tür sabunlar ekstra etkilidir. Aynı zamanda ciltteki tahrişi azaltır ve hassas ciltlerde bile güvenle kullanılabilir. Bununla birlikte doğal antibakteriyel sabunların bir başka avantajı da cilde hoş ve hafif bir koku bırakmasıdır. Bu sabunlar genellikle sentetik parfüm yerine esansiyel yağlar içerdiğinden hem ferahlatıcı bir etki yaratır hem de kimyasal kokulara maruz kalmadan temiz hissetmenizi sağlar. Böylece parfüm ya da deodorant kullanmadan bile gün boyunca doğal bir temizlik kokusu taşıyabilirsiniz. Bu da uzun vadede daha sağlıklı bir cilt yapısı ve daha kontrollü bir vücut kokusu anlamına gelir. Doğal içerikli bir sabun alışkanlığı edinmek, sadece fiziksel temizlik açısından değil, aynı zamanda sürdürülebilir yaşam biçimi açısından da olumlu bir adımdır. Hayvansal test yapılmamış, geri dönüştürülebilir ambalajlı ve doğaya zarar vermeyen ürünler seçerek hem kendiniz hem de çevreniz için bilinçli bir tercih yapabilirsiniz. Cilt sağlığını koruyarak güzel kokmak istiyorsanız banyo rafınızda bu sabunlara mutlaka yer açmalısınız. 4. Pamuklu iç çamaşırı tercih edin. Vücudun en hassas bölgelerinden biri olan genital bölge, doğru iç çamaşırı tercihiyle hem rahat hem de sağlıklı kalabilir. Gün boyunca vücudumuza en uzun süre temas eden giysi olan iç çamaşırı yalnızca konfor değil, hijyen açısından da kritik bir rol oynar. Pamuklu iç çamaşırları nefes alabilen dokusuyla ciltte hava dolaşımını sağlar ve terin ciltte hapsolmasını engeller. Bu da nemin azaltılması sayesinde bakteri ve mantar oluşumunu büyük ölçüde önler. Sentetik kumaşlar, özellikle polyester ve naylon gibi materyaller teri emmez. Bunun yerine teri ciltte tutarak nemli bir ortam yaratır. Bu ortam ise kötü kokuya yol açan bakteriler için adeta bir davetiyedir. Özellikle hareketli bir yaşam tarzına sahipseniz ya da sıcak havalarda terleme oranınız artıyorsa, sentetik kumaşlar gün sonuna doğru rahatsız edici kokuların oluşmasına neden olabilir. Pamuklu kumaşlar ise bu riski en aza indirerek gün boyu ferahlık sağlar. Hijyen açısından bakıldığında pamuklu iç çamaşırları yalnızca kötü kokuyu engellemekle kalmaz, aynı zamanda ciltte oluşabilecek tahrişleri ve kaşıntıları da azaltır. Cildin nefes almasına imkan tanıdığı için mantar enfeksiyonları gibi sık karşılaşılan sorunların önüne geçer. Ayrıca pamuk doğal bir lif olduğu için daha az kimyasal işlem görür ve hassas ciltlerde bile güvenle kullanılabilir. Günlük kullanımda pamuklu iç çamaşırına yönelmek hem sağlığınız hem de kişisel hijyeniniz için uzun vadeli bir yatırımdır. Bununla birlikte yalnızca kumaş türü değil, iç çamaşırının sıkılığı ve kesimi de önemlidir.
Dar ve cildi sıkan modeller hava akışını engelleyerek terlemeyi artırabilir. Bu yüzden hem pamuklu hem de rahat kesimli iç çamaşırları tercih edilmelidir. Gün boyu kendinizi rahat, kuru ve temiz hissetmek istiyorsanız gardırobunuzu bu bilinçle düzenlemek en doğru adım olacaktır. Güzel kokmanın temeli cilt sağlığına önem vermekten geçer ve iç çamaşırı tercihi bu zincirin en önemli halkalarından biridir. 5. Sabah ve akşam diş fırçalayın. Dil temizleyici kullanın. Ağız kokusu kişisel hijyenin en görünmez ama en hissedilen sorunlarından biridir. Pek çok kişi dişlerini düzenli fırçaladığını düşünse de sabah ve akşam yapılan temizlik rutini eksiksiz uygulanmadığında istenmeyen kokular kaçınılmaz hale gelir. Uyurken tükürük üretimi azalır ve bu da bakterilerin ağızda daha rahat çoğalmasına neden olur. Bu yüzden sabah uyanır uyanmaz yapılan bir ağız temizliği, gece boyu biriken bakteri plağını temizleyerek hem nefesinizi tazeler hem de güne daha ferah bir başlangıç yapmanızı sağlar. Ancak çoğu zaman atlanan bir detay, ağız kokusunun büyük kısmının dişlerden değil, dilden kaynaklandığıdır. Dilin yüzeyi bakterilerin tutunması için oldukça elverişlidir ve özellikle arka kısmında kötü kokuya neden olan bakteriler kolayca birikir. Sadece dişleri fırçalamak bu bakterileri ortadan kaldırmak için yeterli değildir. Bu yüzden dil temizleyicisi adı verilen özel aparatlar ya da dil fırçaları kullanmak, ağız kokusunu kalıcı olarak önlemenin en etkili yollarından biridir. Akşam fırçalama ise gün boyunca tüketilen yiyecek ve içeceklerin ağızda bıraktığı artıkların temizlenmesi açısından büyük önem taşır. Uyku sırasında ağız uzun süre kapalı kalacağından gece yapılan temizlik bakteri üretimini azaltır ve sabaha kadar ağız hijyenini korur. Bu alışkanlık sadece kokuyu önlemekle kalmaz, uzun vadede diş çürüklerini ve diş eti hastalıklarını da engeller. Özellikle dil temizliğini de bu rutine dahil ettiğinizde sabahları ağızda oluşan kötü tat ve koku neredeyse tamamen ortadan kalkar. Unutulmamalıdır ki ferah bir nefes yalnızca temizlik değil aynı zamanda özgüven meselesidir. İnsanlarla iletişim kurarken ağzınızın koktuğuna dair bir kaygı taşımadan konuşabilmek, kişisel bakımın sağladığı en görünmez ama güçlü etkilerden biridir. Bu nedenle sadece diş fırçalamakla yetinmeyip dil temizleyici kullanmak ve bunu sabah akşam alışkanlığı haline getirmek sizi hem sağlık hem de sosyal açıdan bir adım öne taşır. 6. Koltuk altı deodorantı değil, ter önleyici, antiperspirant kullanın. Kötü kokuya karşı çoğu kişi ilk refleks olarak deodorant kullanmayı tercih eder. Ancak deodorantlar yalnızca kokuyu maskelemeye yönelik çalışır, terlemeyi önlemez. Bu nedenle koltuk altı gibi yoğun terleyen bölgelerde deodorant kullanmak kısa vadeli bir ferahlık sağlasa da uzun süreli koruma sunmaz. Oysa gerçek çözüm kokunun kaynağını yani terlemeyi azaltmaktan geçer.
Bu noktada devreye antiperspirantlar girer, ter bezlerinin çalışmasını geçici olarak yavaşlatarak nem oluşumunu kontrol altına alırlar. Antiperspirantlar genellikle alüminyum bazlı bileşenler içerir ve bu maddeler cilt yüzeyinde gözenekleri tıkayarak terin dışarı çıkmasını engeller. Bu da bakterilerin çoğalması için gerekli olan nemi ortadan kaldırır. Nem olmazsa bakteriler de çoğalamaz ve dolayısıyla kötü koku oluşmaz. Deodorant ise yalnızca parfümle kokuyu bastırır. Altta hala terleme ve bakteri üretimi devam eder. Bu yüzden sabah kullanacağınız ürünün bir antiperspirant olduğundan emin olmak, gün boyu ferah kalmanın temelidir. Doğru uygulama da en az doğru ürün kadar önemlidir. Antiperspirantlar duş sonrası cilt tamamen kuru ve temizken uygulanmalıdır. Nemli cilde sürüldüğünde etkisi azalabilir ya da ciltte tahrişe neden olabilir. Ayrıca gece yatmadan önce uygulandığında ter bezleri daha az aktif olduğu için ürün ciltte daha iyi emilir ve ertesi gün boyunca daha etkili olur. Bu küçük ama etkili zamanlama farkı özellikle yoğun terleme sorunu yaşayanlar için fark yaratabilir. Son olarak terlemeyi tamamen durdurmak cildin doğal işleyişini bozmaz. Çünkü antiperspirantlar yalnızca uygulandıkları bölgede etki gösterir. Vücut, ısı ve toksin dengesini başka yollarla sürdürebilir. Yani antiperspirant kullanmak sağlık açısından risk oluşturmaz. Aksine sosyal yaşamda konforu ve özgüveni artırır. Her gün duş alıyor olsanız bile uygun bir ter önleyici kullanmıyorsanız temizliğiniz tam anlamıyla tamamlanmış sayılmaz. Kokuyu değil, kaynağını kontrol altına almak istiyorsanız rafınızdaki ürüne yeniden bakmanın tam zamanı olabilir. 7. Ayakkabılarınızı havalandırın, çorapları her gün değiştirin. Ayaklar gün boyunca ayakkabı içinde kapalı kaldığı için terlemeye ve dolayısıyla bakteri üretimine en açık bölgelerden biridir. Bu nedenle ayak kokusu yalnızca kişisel değil, çevresel bir hijyen sorunu haline de gelebilir. Pek çok kişi ayaklarını yıkamanın yeterli olduğunu düşünürken aslında esas sorun ayakkabıların ve çorapların hijyenidir. Her gün aynı ayakkabıyı giymek ve terli çorapları tekrar kullanmak kötü kokuya neden olan bakterilerin hızla çoğalmasına zemin hazırlar. Bu yüzden hem ayakkabılarınızı düzenli olarak havalandırmak hem de çorapları her gün değiştirmek temel hijyen kuralları arasında yer alır. Ayakkabılar gün boyunca emdiği teri dışarıya atamazsa nemli ve sıcak bir ortam haline gelir. Bu da bakteri ve mantarların kolayca çoğalmasını sağlar. Bu yüzden ayakkabılarınızı kullanmadığınız zamanlarda mutlaka havadar bir alanda bekletmeli, mümkünse içlerine nem alıcı ürünler veya doğal koku gidericiler, örneğin karbonat ya da lavanta keseleri koymalısınız.
Ayrıca aynı ayakkabıyı 2 gün üst üste giymemek, içinin tamamen kuruması için gerekli zamanı verir. Özellikle spor ayakkabılar gibi hava sirkülasyonu düşük olan modellerde bu dikkat daha da önemlidir. Çoraplar ise teri doğrudan emen ilk katmandır ve bu nedenle her gün değiştirilmesi şarttır. Günlük olarak aynı çorabı giymek, gün sonunda kötü kokuya, ayakta nemlenmeye ve hatta mantar enfeksiyonlarına neden olabilir. En doğru tercih pamuklu ve hava geçirgen yapıya sahip çoraplar kullanmaktır. Sentetik kumaşlı çoraplar teri hapseder ve ciltte nefes alma şansı bırakmaz. Ayrıca spor yaptıysanız veya çok terlediyseniz gün içinde çorap değişimi yapmak bile ayak hijyenini korumak adına oldukça faydalı bir alışkanlıktır. Ayak kokusu genellikle gizli koku olarak algılanır çünkü kişi kendisi fark etmeyebilir ama çevresi bundan rahatsız olabilir. Bu durumun önüne geçmek için yalnızca ayak yıkamak değil, çorap ve ayakkabı temizliğini birlikte düşünmek gerekir. Temiz ayaklar, kuru çoraplar ve havalanmış ayakkabılar bir araya geldiğinde ayak kokusu sorunu neredeyse tamamen ortadan kalkar. Gün boyu güvenle ayakkabınızı çıkarmak istiyorsanız bu üçlü hijyen kuralını hayatınıza dahil etmek şart. 8. Saç derinize özel arındırıcı şampuan kullanın. Saçların temiz olması kadar saç derisinin sağlıklı ve arınmış olması da kişisel hijyenin temel unsurlarındandır. Gün içinde saç diplerinde biriken ter, yağ, toz ve hava kirliliği zamanla kötü kokuya ve kaşıntıya yol açabilir. Saçın sadece yüzeyini değil, doğrudan saç derisini hedef alan arındırıcı şampuanlar ise bu birikintileri derinlemesine temizleyerek saçın daha uzun süre temiz kalmasını sağlar. Sıradan şampuanlar kirleri yüzeyden arındırırken arındırıcı şampuanlar saç foliküllerine kadar etki eder ve bu sayede saçta oluşan koku büyük ölçüde azalır. Özellikle yoğun şekilde terleyen kişilerde ya da gün içinde şapka, eşarp, başörtüsü gibi başı kapatan aksesuarlar kullananlarda saç derisi hava alamaz hale gelir. Bu da saçta hem fazla sebum üretimine hem de koku yapan bakterilerin üremesine neden olur. Arındırıcı içerikli şampuanlar, özellikle kömür, nane, çay ağacı yağı gibi doğal bileşenlerle zenginleştirilmiş olanlar hem saç derisini rahatlatır hem de gözenekleri tıkayan kalıntıları çözüp temizler. Böylece saçlar yalnızca görünüş olarak değil, koku açısından da daha ferah olur. Bu şampuanların haftada bir iki kez kullanılması saç derisinin dengesini korurken aşırı kurumasını da önler. Çünkü her gün kullanıldıklarında saçın doğal yağ dengesi bozulabilir. Bu nedenle arındırıcı şampuanı haftalık bakım rutininizin bir parçası olarak düşünmek en doğrusudur. Normal şampuanlarla dönüşümlü kullanmak saçın hem nemli hem de arınmış kalmasını sağlar. Ayrıca düzenli kullanım saçta ürün birikimini de engelleyerek hem kokuyu hem de mat görünümü ortadan kaldırır. Unutulmamalıdır ki saç kokusu tıpkı vücut kokusu gibi sosyal çevrede fark edilebilir ve kişinin temizliği hakkında yanlış izlenimler oluşturabilir.
Oysa doğru bir bakım rutiniyle bu sorun tamamen kontrol altına alınabilir. Saçınız yıkanmış olsa bile dipler arınmadıysa koku kaçınılmazdır. Bu yüzden saç derisine özel bakım uygulamak hem saç sağlığınız hem de genel hijyeniniz için atılacak küçük ama etkili bir adımdır. Temiz görünen saçların gerçekten temiz olması için derinlemesine temizlik şarttır. 9. Koku hapseden sentetik kıyafetlerden kaçının. Kıyafetler yalnızca görünüşümüzü değil, vücut kokumuzun nasıl algılandığını da etkiler. Özellikle sentetik kumaşlar, polyester, naylon ve akrilik gibi malzemeler teri emmez, ciltte hapseder ve bu da bakteri üretimini artırarak kötü kokuların oluşmasına neden olur. Bu kumaşlar hava sirkülasyonuna izin vermediği için vücut ısısını artırır, terlemeyi çoğaltır ve nemin ciltte kalmasına sebep olur. Kısacası şık görünen ama nefes almayan bir kıyafet birkaç saat içinde istemediğiniz kokulara dönüşebilir. Doğal kumaşlar ise tam tersine cildin nefes almasına imkan tanır. Pamuk, keten, bambu ve yün gibi malzemeler teri emer, vücutta tutmaz ve havayla teması koruduğu için bakterilerin çoğalmasını zorlaştırır. Özellikle sıcak havalarda veya uzun saatler dışarıda kalınacak günlerde doğal kumaşlar tercih etmek kötü koku riskini büyük ölçüde azaltır. Ayrıca bu kumaşlar yıkandığında kokuyu daha kolay bırakır. Sentetikler ise zamanla ter kokusunu içine hapsederek yıkanmış ama temiz değil hissi bırakabilir. Sentetik kıyafetlerin bir başka dezavantajı da terle birleştiğinde ortaya çıkan kimyasal kokudur. Özellikle polyester içerikli spor giyim ürünlerinde bu durum çok daha yaygındır. Kıyafetler ilk giyildiğinde ferah koksa da terlemeyle birlikte kumaşta bir tür metalik ya da ekşi koku oluşur. Bu da parfüm ya da deodorantın etkisini boşa çıkarır. Gün boyu ferah kalmak istiyorsanız kıyafet seçiminiz en az kişisel bakımınız kadar stratejik olmalı. Son olarak gardırobunuzu oluştururken kumaş etiketlerine dikkat etmek, uzun vadeli hijyen alışkanlıklarınızın önemli bir parçasıdır. Giydiğiniz kıyafet sizinle birlikte nefes almalı, cildinizin doğal dengesini korumalıdır. Günde birkaç defa duş almak da, en kaliteli parfümü kullanmak da sentetik bir tişörtle bir saatte etkisiz hale gelebilir. Bu nedenle yalnızca modaya değil, kumaşa da yatırım yaparak kötü kokuları başlamadan önleyebilirsiniz. Gerçek hijyen, cildinizle temas eden her şeyde başlar. 10. Tırnakların içini düzenli temizleyin. Eller gün boyunca en fazla temas kurduğumuz uzuvlarımızdır. Bu da onları hijyen açısından en riskli bölgelerden biri haline getirir. Tırnakların altı ise kir, yağ, ter ve mikroorganizmaların kolayca birikebildiği küçük ama tehlikeli ceplerdir. Her ne kadar eller yıkansa da tırnak içleri ihmal edildiğinde mikroplar burada barınmaya devam eder.
Özellikle yemek hazırlarken, göz ya da ağız gibi hassas bölgelere temas ederken bu görünmeyen kirler kolayca bulaşabilir. Bu yüzden tırnak temizliği yalnızca estetik değil, sağlığa dair bir gerekliliktir. Uzun tırnaklar bakımı ihmal edildiğinde bakteri üremesi için daha geniş bir yüzey sunar. Bu nedenle sık tırnak kesimi yalnızca düzenli bir görünüm sağlamakla kalmaz, aynı zamanda mikroorganizma barınmasını da önler. Tırnakların içini yumuşak bir tırnak fırçasıyla nazikçe temizlemek, özellikle dışarıdan gelindiğinde ya da yemek hazırlamadan önce ihmal edilmemesi gereken bir adımdır. Suyun ve sabunun erişemediği bu bölgelerde fırçalama alışkanlığı enfeksiyon riskini ciddi oranda azaltır. Ayrıca el tırnaklarında olduğu gibi ayak tırnakları da aynı derecede hijyen ister. Özellikle terli ayaklar ve kapalı ayakkabılar tırnakların altında mantar ve kötü koku oluşumuna zemin hazırlayabilir. Ayak tırnaklarının altını temizlemek, ayak kokusunu önlemeye yardımcı olduğu gibi ayak sağlığını da korur. Hem el hem de ayak tırnaklarında hijyene dikkat etmek, vücudun genel temizliği açısından atlanmaması gereken küçük ama etkili bir adımdır. Tırnak altı temizliğini düzenli hale getirmek, sizi yalnızca mikroplardan korumakla kalmaz, başkalarına karşı da özenli bir izlenim bırakır. Kirli görünen tırnaklar, kişisel bakım eksikliğiyle özdeşleştirilir ve bu da sosyal ilişkileri olumsuz etkileyebilir. Oysa birkaç dakikanızı ayırarak tırnakları temizlemek ve bakımını yapmak hem kişisel sağlığınızı güçlendirir hem de çevrenizde daha olumlu bir etki bırakmanızı sağlar. Unutmayın, hijyen ayrıntıda gizlidir ve tırnaklar bu ayrıntıların başında gelir. 11. Kıyafetlerinizi sadece parfümle değil, temizlikle taze tutun. Parfüm kişisel bakımın tamamlayıcısıdır ama asla bir temizlik aracı değildir. Ne yazık ki bazı insanlar gün içinde oluşan ter veya vücut kokusunu bastırmak amacıyla parfümü yoğun şekilde kullanarak temizlenme ihtiyacını göz ardı eder. Ancak vücut temiz değilse parfüm ciltle bütünleşemez ve ortaya hoş olmayan ağır bir karışım çıkar. Bu durum hem rahatsız edici bir kokuya neden olur hem de dışarıya bakımsız bir izlenim verir. Parfüm kokusunun etkileyici olabilmesi için zemin olarak temiz bir vücut ve temiz kıyafet şarttır. Kıyafetler gün boyunca vücuttan yayılan ter, yağ ve dış ortamdan gelen kokuları üzerine çeker. Eğer yıkanmamış bir kıyafetin üzerine parfüm sıkılırsa o kıyafetin liflerine sinmiş kokularla karışarak ağır, bayat bir etki yaratır. Üstelik kıyafetin kumaş yapısı teri hapsederse kötü koku zamanla kalıcı hale gelir. Bu nedenle giyilen kıyafetlerin düzenli olarak yıkanması hem hijyen açısından hem de parfümün doğru şekilde hissedilmesi bakımından vazgeçilmezdir. Temiz bir kumaş üzerine sıkılan parfüm kokusunu daha net ve kalıcı bir şekilde yayar. Sadece dış giyim değil, iç çamaşırı ve tişört gibi doğrudan cilde temas eden parçaların temizliği de büyük önem taşır.
Her gün değiştirilmeyen bu kıyafetler parfümün etkisini sıfırlamakla kalmaz, vücut kokusunu artırır. Ayrıca çamaşırların yıkanma şekli de önemlidir. Güzel kokması için doğru deterjanlar ve gerektiğinde yumuşatıcılar kullanılmalıdır. Parfüm bu temiz zemin üzerine geldiğinde artık koku bastırma değil, kişisel tarzı tamamlama işlevi görmeye başlar. Sonuç olarak etkileyici ve temiz kokmak için önceliği daima temizliğe vermek gerekir. Duş alınmadan sıkılan bir parfüm ya da ter kokmuş bir gömleğe uygulanan pahalı bir esans istenilen etkiyi yaratmaz. Aksine kişiyi özensiz ve ağır kokulu biri gibi gösterebilir. Gerçek hijyen, kokuyu bastırmakla değil, kokunun nedenini ortadan kaldırmakla başlar. Parfümünüz karakterinizi yansıtsın istiyorsanız, önce temizliğinizi ve kıyafet bakımınızı ihmal etmemeniz gerekir. 12. Cilt tipinize uygun losyon kullanın. Cildin sağlıklı ve dengeli olması yalnızca görünüm değil, hijyen açısından da kritik bir rol oynar. Kurumuş, çatlamış ya da fazla yağlı bir cilt, bakteriler için uygun bir üreme zemini oluşturur. Bu da zamanla vücut kokusunun yoğunlaşmasına yol açar. Cilt yüzeyindeki dengenin bozulması, terin ciltte düzgün dağılmasını ve buharlaşmasını engeller. Böylece ter bakteriyle daha kolay etkileşime girer. Oysa cilt tipinize uygun nemlendirici ve losyonlarla yapılan düzenli bakım, bu dengeyi koruyarak cildi sağlıklı, temiz ve kokudan uzak tutar. Herkesin cilt tipi farklıdır. Kuru, yağlı, karma ya da hassas. Bu nedenle evrensel bir nemlendirici çözüm yoktur. Kuru ciltler, nem eksikliğinden dolayı çatlayarak bakterilerin yerleşmesini kolaylaştırabilirken, yağlı ciltlerde aşırı sebum üretimi kötü kokuya neden olabilir. Uygun losyonlar sayesinde cilt nemlenir, tahrişler azalır, gözenekler dengelenir ve cildin doğal koruyucu bariyeri güçlenir. Bu da yalnızca yumuşak bir dokunuş değil, aynı zamanda kokuya karşı güçlü bir savunma anlamına gelir. Ayrıca losyonlar yalnızca nemlendirmez. İçeriklerindeki doğal özlerle, örneğin aloe vera, shea yağı, çay ağacı yağı, cilde antibakteriyel ve yatıştırıcı etki de sunabilir. Özellikle duş sonrası uygulanan losyonlar, cilt gözenekleri açıkken derinlemesine etki göstererek nemi ciltte daha uzun süre tutar. Parfümlü losyonlar ise temiz ciltle birleştiğinde ferah bir koku tabanı oluşturur. Böylece vücut spreyleri ya da parfümler daha kalıcı hale gelir. Temizlik ve bakım bir arada olduğunda kötü kokuya yer kalmaz. Sonuç olarak cilt bakımı sadece estetik değil, hijyenik bir gerekliliktir. Gün içinde kokudan korunmak, yalnızca terlemeyi kontrol etmekle değil, cildin mikrobiyolojik dengesini korumakla mümkündür. Sağlıklı cilt, teri daha dengeli bir şekilde yayar ve kötü koku tutmaz.
Bu yüzden doğru losyonu bulmak bir lüks değil, günlük bakım rutininizin temel taşlarından biri olmalıdır. Temiz bir vücut, sağlıklı bir ciltle birleştiğinde hem kendinize hem çevrenize taze bir izlenim bırakırsınız. Gerçek hijyen, yalnızca görünürdeki temizlikle sınırlı değildir. Cildin, kıyafetlerin, nefesin ve alışkanlıkların bütünüyle dengede olmasıyla sağlanır. Gün boyu taze ve güzel kokmak, doğru ürünleri kullanmak, cilt tipine saygı göstermek, bakterilere davetiye çıkaran alışkanlıklardan uzak durmak ve temizliği yüzeyde değil, derinlikte aramakla mümkündür. Parfüm, deodorant ya da şampuanlar tek başına yeterli değildir. Önemli olan bu ürünlerin işe yarayabileceği sağlıklı bir zemin oluşturmaktır. Hijyenin sırrı ayrıntılarda gizlidir ve bu ayrıntılar düzenli şekilde uygulandığında kokudan arınmış özgüvenli bir bedenle günün her anında taze kalmak mümkündür. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, kadın, dünyayı değiştirecek güce sahip olan kişidir. Kendi yolunuzu cesurca açın ve her anın tadını çıkarın.